Salam tomaşa öğreni kanalimi Gadirli Izarlaylari, kanalimize hoş geldiniz. Barış Baktaşy haran galdiri sözleri, men hiçbir zenani söşüm ali sömedim. Tehli. Bitmeciklikler meni habarlarımda. Kanalyma azilmagi, habarnamaları işkeleştirmegi. Ve tezelikler habarıma gitmezden ozal, halamak, dükmesini basmagi attan çıkarma. Kanalimi dil. Aktör Barış Baktaşy soki sözleri tolgunşik döretdi. Sosyal medyada emosyonal azgıda meşhur. Şahsi durmuşy barada gegaldiri boğun aldy. Vanküerlerini, men hiç haçan bir zenani söşüm ali sömedim. Sözleri bilen muşdaklaryny gegaldyran we giziklandyran Baktaş. Kime üzlendigini melim etmedi. Bun bellilik, yizi ericileri arasında gizgalaly vedele sep boldy. Soki döwürde Barış Baktaş şahsi durmuşy we üstünlikli taslamalary üçin tabloidleri ünsüni özüne çekti. Şelerde bolsa, bu gezek onu adan sözleri öneke. Sögini boğun aldy, onda geçmişe çur höwes we ginanç bardy. Baktaş öz azgisinde. Durmuştan çe vakt geçse de. Üregizde aratin bir erde galan adamlar var. Olar bilen geçiren her pursataymy. Ömrümi igimmatli atlaması hasaplaryn, deyip, dugularını açkaçan açar. Meşhur aktörü sözleri sosyal ulgamlarda çalt aradı ve mülerçe tescir döretdi. Kabir vanküerler Baktaşy öki G Y Z'ye ödüm. Meşhur aktrisa degişlidigini öe sürler, belekiler munu. T Z sögi hekasini başlangıcı bolup bilecekligini öe sürler. Kabir izarlaylar aktörü. Bu çuluktaki sögi asat dulmar, deyip, övgüli sözler atılar. O aralıkta, Baktaşy dolandırış topary entek resmi beyanat aratmadı. Tablisalarda bu sözleri. Aymakyanda ayrılışandan so gelendigi barada mayşişe bar. Baktaş'a akin çeşmeler. Aktörü birinci vakt biri emosyonal tadan K N dörü baştan geçirendigini haber verdi. Öne bu azgi bilen dugularını gizlemek istemendigini A T D. Bu vakaları hemmesi meşhur aktörü şahsi durmuşu bilen giziklanmani hasam attırdı. Vanküerler ve metbugat. Akin günlerde Barış Baktaşy goşmaça sözlerine sabirsizlik bilen garaşarlar. Hizirlikçe eket ginam.
Baktaşy üreginde ýz galdyran Ali Durmuşunda atdan çaýkmawak orny elemegi. Aktor Baryş Baktaş soki sözleri bilen tabloid metbugatya öwrülişik girizdi. Sosyal medyada palaşan dugi habary muşdaklarýda, akýanlarýada ge galdyrdy. Men hiç haçan bir zenany bele sömedim, sözleri bilen ünsi çeken meşhur aktor. Bu çur boýun alma barada hiç hili maglumat bermedi. Bu onu ýyzy erijileri arasynda uly gyzyklanma we wedel döretdi. Baryş Baktaş, ekrandaki üstünlikli çykyşlary we şahsy durmuşy üçin köpden biri habarda. Şelerde bolsa, bu gezek onu sözleri öneke. Sögini boýun almakdan has okaridi, çur höwes we dugi güjüni etirdiler. Baktaş öz azgisinde. Durmuşdan çe wagt geçse de, üregi çulugyunda aşamayny dowam ettiren adamlar bar. Olar bilen geçiren her pursataym ömrümi aratin atlamalarını biri hökmünde adimde galar, diýip, geçmişe bolan islegini meýlim etdi. Meşhur A.